Saygıdeğer hanımefendiler, yeni gelenler, sizlere görevli kardeşlerimize hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Bakanım. Milletvekilimiz ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İdari Amirimiz Sayın İbrahim Eyüpoğlu da aramıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Hanıma da çok güçlü bir alkış alalım gerçekten. Bu alanda çok çok büyük emekler verdiler. Ona da teşekkür ediyoruz.
AK Parti Belediye Başkanı her zaman Allah başkanımıza da
Allah Geçen herkesten Allah razı olsun.
Allah'ım onlara bir
Yaşlının, yetimin, kadının,
En de sen teşvik edemiyorlar.
Allah'ım onlara bir veriyorsa bir katı.
Mutluluk paylaştıkça artar. Sevgi paylaştıkça artar. Bugün bu sizlerin mutluluğu bizim mutluluğumuz. Beş sene boyunca dolaştık. İnsanımızla iç içe olduk. Bir eve gittiğim zaman Sayın Bakanım şunu gördüm. Bir nine torunlarını, anne ve baba yok, torunlarına bakıyor. Peki başka bir eve gittiğimde bir bakıyorum ki Özürlü, engelli bir çocuğunu ta üçüncü kattan, dördüncü kattan aşağıya indiren anne. Biz bu insanlara gıda yardımı yaptık, kolilerimizi verdik, hijyenlerimizi verdik. Sonra eve gittiğimiz zaman o kırk derece sıcakta şunu diyor. Yani benim buzdolabım yok diyor. Bana bir buzdolabı versen. Ve ellerini gösteriyor. Yıllarca ellerimle şu çamaşırları yıkadım. Bana çamaşır makinesi versen diyor. Biz belediyeyiz. Başkanız. Buranın babası hükmündeyiz. Ben onları öyle görüp de bırakamazdım. Ve biz bu destekleri vermeye gayret ettik. İhtiyaç sahibi olursa buzdolabında veriyoruz, çamaşır makinesinde. Bana dediler ki bunu açıklarsınsa talep çok olur. Ben de dedim ki talep çok olur. Ben de talep olsun diye söylüyorum. Ama bereket de çok olur Allah'ın izniyle. Çok şükür belediyemiz bu beş yıl içerisinde Türkiye'nin en güçlü belediyelerinden biri oldu. Her evde Cumhurbaşkanımıza dua gördüm. Her evde Cumhurbaşkanımız için gayretler gördüm. Diyorsunuz ki bak başkan buzdolabı çamaşır makinesi veriyor. Başkan bunu beş yıldır veriyor. Yeni mi veriyor? Şimdi diyecekler ki başkan ev verdi. Bu ev bir günde mi bitti? İki yıldır yapıyoruz bu evi. Efendim biz kim ne derse desin devam edeceğiz. Halk ekmekleri açtık. Kaç lira? Üç buçuk lira. E başkan halk ekmek veriyor. Siz geçmişte yapsaydınız ya bunu. Yapmadınız. Peki çay bahçeleri açtık. Çaylarımız beş lira. Siz düşünseydiniz ya bunları. Hayır. Ne düşünüyorlar onlar ben bilmiyorum ama bizim bu kadar yaptığımız icraat karşılığında geriye dönüp bizim yerimiz Ankara deyip gitmeleri gerekirdi. Ama siz onları Ankara'dan daha ötelere göndereceksiniz Allah'ın izniyle. Buzdolabı, çamaşır makinesi, halı evlerine mi gönderiyorduk? Evet. Zorunuza mı gidiyordu? Onların zoruna gidiyor. Biz daha fazlasını yaptık, evi onlara getirdik bu defa. Allah bize güç kuvvet verdikçe, Cumhurbaşkanımız başımızda olduğu müddetçe, Sayın Bakanımız yanımızda olduğu müddetçe, vekillerimiz beraber olduğumuz müddetçe biz sizin emrinizde olmaya devam edeceğiz. Biz sizin hizmetkarınız olmaya devam edeceğiz. En güzel hizmetkarlık, en güzel hizmetkarlık size yapılan hizmetkarlıktır. Biz bu hizmetkarlığa talibiz. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Gülüşünde hayat yeşerir, sevgi, emek, Sevenle yapmaz. Kalbim hep sen diye atar, orada aşk var. Elim sana uzanır, sevdam sana yaraşır, sevenle yapmaz. Çalışır hiç durmaz, zafer kaçınılmaz, sevenle yapmaz. Hayat hep burada başlar, burada aşk var. Hayat hep burada başlar, burada aşk var. Gönül bu sana ulaşır, yollarına kavuşur, seven ne yapmaz.
Belediyecilik aşk ister, sevda ister. Aslında siyasetin tanımı da odur. İnsanlara yararlı olmaktır siyaset. İnsanların hayrına, yararına olan her iş için öncülük etmek, koşmak, koşuşturmak, dertlere derman olmaktır. Sosyal yardımlar eğer bir toplumda gelirin paylaşımında sıkıntılar varsa sosyal devlet bunun gereğini yapar. Onun için de sosyal yardımları artırır. Bizden önce sosyal yardım vardı ama muhtevası neredeyse sıfır gibiydi. Biz geldik, onun yanına sabit destekler koyduk. Onun yanına kömür desteği koyduk. Onun yanına enerji desteği koyduk. Onun yanına başka neye ihtiyacı varsa onun desteklerini koyduk. Sosyal devlet olmanın anlayışıyla işte bugün Zeynel Başkan'ın yaptığı gibi sosyal konut projelerini hayata geçirdik. Garip gurebaya da, dar gelirli kardeşlerimize de sosyal konut projeleri üzerinden neredeyse çok cüzi rakamlarla ev sahibi yaptık. İşte burada Zeynel Başkan Şanlıurfa'mızda adil olarak koyduğu kriterler çerçevesinde bazı hemşehrilerimize bugün yaptığı sosyal konutların anahtar teslimini yapıyor. AK Parti farkı bu. Zeynel Abidin Beyazgül farkı bu. Recep Tayyip Erdoğan farkı bu. Ama kimileri çıkmış konuşuyor. Ya bu AK Parti gece gündüz çalışıyor. Her eve giriyor. Beş sene boyunca ne yaptığımızdan, on sene, yirmi sene boyunca ne yaptığımızdan bir haberler seçim vakti bunların yapıldığını görünce seçim yatırımı yapıyorlar. Ya senin haberin yok toplumdan, yapılan işlerden. Bunlar beş sene önce de yapılıyordu, on yıl önce de yapılıyordu. AK Parti geldi, Bu hizmetler başladı. Seçim hizmeti değil bunlar. Bizim doğal hizmetlerimiz. Biz biliyoruz ki bu memleketin evlatları her şeyin en iyisine layıktır. Allah'ın izniyle bu memleketin evlatlarına her şeyin en iyisini kazandırmak için uğraşıyoruz. Ve belediye seçimlerinin bitimine şurada çok az bir süre kaldı. Ben onun için de buradan diyorum ki her bir kardeşime el ele gönül gönüle. Yeni dönemde de Erdoğan'la beraber yola devam diyoruz inşallah. Ve seçimde de Şanlıurfa'nın derdiyle dertlenenler, Şanlıurfa için her şeyi kendine dert edinenler daha güçlü bir şekilde yola devam edeceğine ben yürekten inanıyorum. Ve konutların sahiplerine hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu konutları hazırlayan Zeynel Abidin Beyazgül'e, ilgili daireye, ilgili birimlere huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum.
İnşallah Xwedê kêmayî wî ser me nede. Xwedê bîna goş me re ez tiştekî bêjim tune Xwedê jê razî be. Allah razı olsun. AK Parti am tima paş wî dane wî em tengayî derxist Xwedê wî tengayî derxist.
Bize adam gibi adam Urfa'ya getirdiği için. Cumhurbaşkanım Türkiye'nin reisidir. Zeynel Abidin Beyazgül Urfa'nın reisidir.
Zeynel Abidin Beyazgül'e ve Cida Hanım'a sonsuz teşekkürler ederim. Bu evi yapanlara, vesile olanlara, emeği geçenlere sonsuz teşekkürler.
Başkanım, size tek bir şey söylemek istiyorum. Ee, kızım bir gün bana bir şey söylemişti. Anne bizim de bir evimiz olacak mı diye. Hepinizin önünde söylüyorum, kızım bizim de bir evimiz oldu. Bu duygulara sahip olmadığı için daha da çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Allah-u Teala bize böyle bir hayırlı hizmeti nasip ettiği için Allah'a hamd ediyorum, şükrediyorum. Hadi bakalım. Ya Allah, Bismillah.
Hemen.
Allahu Ekber. Allah razı olsun. Allah başkanımdan razı olsun.
Başkanım bunu kaldırıp indiremiyorum artık da. Dedim başkan, gittim reisin yanına, dedim başkanım.
Beni çağırdı reisimiz.
Evet, devamını siz getirin başkanım.
Evet, aynen. Dedi ki bu hanımefendiyi evsiz bırakmayacağız.
Tek bir kelimeyle adam gibi adam, adam gibi de adam Urfa'da. Zeynel Abidin Beyazgül. Başka hiç kimse yok. Kimseye buraya yakıştırmıyorum. Senden başka kimse yakışmıyor Urfa'ya.
Ya.
Ee, böyle bir ailenin mutluluğunu görmek bizi ayrıca mutlu etti. Bakın sekiz tane çocuğu var. Ee, imkanı çok kısıtlı. Ama o bunların başında hiçbir zaman kendini düşünmedi. Hep çocuklarını düşündü. Onların gelişimini düşündü. Onların beslenmesini istedi. Anne bu demek.